Evet sevgili dostlarım, sevgili seyircilerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu an size beş altı dakikada kuzu saç kavurma nasıl yapılır? Bu kadar pratik bir şekilde onu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu beş altı dakikada yapıyoruz. Birazdan e, bu güzelliği beş altı dakikada nasıl yaptım, nasıl ediyoruz, nasıl yapıyoruz tarifiyle baş başa olacağız efendim. Hoşça kalın. Evet sayın seyircilerim, beş altı dakikada kuzu saç kavurma nasıl yapılacak göstereceğim size. Çok kısa zamanda hemen alıyoruz domateslerimizi zaten. Hızlı bir şekilde öldürüyoruz. beş altı dakikada nasıl olduğunu göreceksiniz. Yani o kadar beş altı dakika. Pratikliğin bu kadar olacak yani. Hemen, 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 hemen aldık. Hemen bitirdik. Bunu artık nasıl keserseniz önemli değil. Hemen şuraya domateslerimizi alalım. Domateslerimiz burada bizi beklesin. Domateslerimiz en son devreye girecek. Bunlar en son oyuncular. Biberimizi alıyoruz tabii ki. Biberlerimiz bu şekil. Hemen hızlı bir şekilde. Şu şekil biraz iri olacak. Bıçaklarımızı yeni bile bilelettik ama yine de biberlerimizi de şöyle aldık hızlı bir şekilde. Ne kaldı? Kapya. Bir şöyle vuralım. Hafiften bir kemiği kırılsın. Tabii ki içini alıyoruz. İçini çekirdeğini alıyoruz. Başka da bir şey, bir şeye gerek yok. Bu kadar basit. Kapyamızı şöyle her zaman dediğim gibi şöyle ikiye bölseniz, biraz iri ise şöyle üçe bölseniz yeterli. Kapyaları da şöyle tutun. Bunlar da biraz şu şekil, şu şekil. Saç kavurmaya yakışır şekil olsun, böyle biraz uzun olsun. İstediğiniz tarz kesebilirsiniz. Ya, o şu kadar olsun, bu bu kadar olsun. Doğal takılıyoruz. Bunlar da bitti. Şu tamam, tatlımızı şöyle ufaktan bir alalım hızlı bir şekilde. Baharatlarımıza geçeceğim. Baharatlarımızda tabii ki tuzumuz, kırmızı toz biberimiz, pul biberimiz, her zaman vazgeçmez zerdeçalımız. Bunları kavururken atacağız. En son kekiğimizi çıkartırken atacağız. Çünkü kekikle pişirirseniz acı olur. Burada kuzularımız var. Ben kuzularımızı tam bir saç kavurma haline getireceğim. Yani şu şekillere getireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekillere getiriyorum.
Devam ediyoruz efendim. Evet sevgili seyircilerim. Tavamızı, wok tavamızı mutlaka şu şekilde ısıtıyoruz. Bayağı bir ısıtıyoruz. Şimdi, şimdi beş dakikada nasıl yapılıyor gösterelim. beş dakikada kuzu saç kavurma. Biraz yağımız. Zaten kuzumuz yağlı olduğu için çok fazla yağa gerek yok. Yağımızı şöyle alalım. Tabii ki tereyağımız da var. Ama tereyağımızı en son devreye sokacağız. Çünkü tereyağımız yanıyor. Ben size sarımsağı unuttum. Sarımsağımız da olacak tabii ki. Sarımsağı ben her zaman dövüyorum. Evet. Her şey sırasıyla. Önce sırada ne var? Etlerimiz var. Şu sesi duyacağız. Şu sesi mutlaka duymamız gerekiyor. Mutlaka bu ses duyulacak. Yüksek ısıyla yapıyoruz. Neden? Suyu içinde kalacak. Suyu içinde kalmadan kesinlikle olmaz. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Şöyle yüksek ısıyla şu an bunu pişirmeye devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi şu an üç dakika oldu. Bakalım. Bakalım kıvama gelmiş mi? Harbiden gelmiş. Hemen diğer oyuncularımızı devreye sokuyoruz. Onlar da tabii ki biberlerimiz. Hemen biberlerimiz de devreye giriyor. Domatesimizi en son koyacağız. E, domatesimizi e, koyduktan sonra baharatlarımızı atacağız ki e, domates de çeksin. O şekilde devam edeceğiz. Bakalım şöyle. Şöyle bakalım kıvamı nasılmış. Evet. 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 Süper oluyor. Evet. Bu şekil şu an pişirmeye devam ediyoruz efendim. Şimdi burada tereyağı devreye giriyor. Aynen. Ve baharatlarımız devreye giriyor diyelim. Baharatlar biraz çeksin. Domatesin tadını da alır. Daha önceden de atabilirsiniz. Domatesi de atabilirsiniz. Önemli değil. Evet. Evet. Tereyağı zaten kendini vermeye başladı. Çok güzel bir şekilde. Zaten rengi görüyorsunuz. Burada ne yapıyoruz? Sarımsağımızı devreye sokuyoruz tabii ki.
Sarımsağımızı hemen atmıyoruz. Çünkü sarımsağımız diğer malzemelerle hızlı yanar. Sarımsağın hiçbir tadı olmaz. O yüzden sarımsağımızı daha sonra atıyoruz. Evet, kokusu şimdiden gelmeye başladı. Evet. Evet, çok iyi. Diyerek devam ediyoruz. Evet, artık domatesimiz devreye girdi. Domatesimizi çok fazla pişirmeyeceğiz domatesde. Suyunu çok çıkarttırmayacağız. Altını burada biraz fazla, yine fazlalaştırıyoruz. Neden fazlalaştırıyoruz? Domatesimiz çok suyunu salmasın. Kekiğimizi en son atacağız efendim. Kekik çünkü en son atacağız. E, kekiği en son atmazsak e, biliyorsunuz acılık verir. Bu yaptığımız zaten iki porsiyon. Hayli hayli çıkar. Bakalım şöyle nasıl oluyor. Evet, süper oluyor. Evet, süper olmaya başladı. Bir dakikası falan kaldı. Şu kadar kekik yeterlidir. Bir çay kaşığı kekik. Yani neden? Ee, hiçbir baharat yemeğin tadının üstüne çıkmayacak efendim. Evet. Bakıyoruz. Baktık. Olmuş gibi. Evet, yemeğimiz hazır. Şu an iki porsiyon yemeğimiz hazır. Hemen e, kabımıza alıyoruz efendim. Bu gördüğünüz iki porsiyondur. Birazdan da tadım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi beş altı dakikada kuzu saç kavurma. Afiyet şeker olsun efendim. Sevgili dostlarım, e, ne yapıyoruz? Tadım aşamasına geliyoruz her zaman gibi. Kusura bakmayın. E, çünkü her zaman söylüyorum. Biz yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz, başkasına tarif etmiyoruz. O yüzden önce biz bir tadıyoruz, bakıyoruz güzelse güzel, kötüyse kötü. Bunun için tadıyoruz. Gelin bakalım ne yapıyoruz. Şimdi bandırarak yenmesi gereken şeyleri mutlaka bandırarak yiyoruz. Bir şöyle önce bir eşime vereyim. Şöyle güzel tarafından. Şöyle etli etli yardımcı olalım. Alamadım ama aldım. Buyurun efendim.
Bir de kendimiz alıyoruz. Şöyle iki parmak taktiği. İki parmak taktiği şudur. Buna biraz çalışmak gerekiyor.
Muhteşem olmuş.
Çalışmak gerekiyor buna. Evet. Gerçekten beş altı dakikada kuzu saç kavurma. Kuzu zaten yumuşaktır. Tavuk da aynıdır. Tavukla da aynısını yapabilirsiniz. Geçen videomu izlerseniz yapmıştım. Tekrar bir videonun sonuna geldik efendim. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah. Ee, lütfen kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü sizin değerli desteklerinizle büyüyeceğiz. Hayatın tadını çıkartmaya çalışıyoruz işte, ne yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın efendim. Hoşça kalın.